Herkese yeni videodan merhaba, selamlar. Bugün Lego Harry Potter Hogwarts serisinden çok özlü iksir hatası serisiyle karşınızdayım. Şimdi kutumuzu açalım. yetmiş altı üç yüz seksen altı Lego seti ile karşınızdayım. Hadi şimdi kutusunu açalım. Şuradan açma yerine bastırarak açıyorum. Evet, içinde bu arada George Goyle, Vincent Garber ve Hermione çıkıyor. Anladığım kadarıyla Harry Potter'da karakterlerin değiştirdiği yüzler. İki taraflı yüzleri değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. İki tane de Wizard büyücülük kartı çıkıyormuş içinden. Şöyle çıkaralım. İki tane paket karşılıyor bizi. Bir numara ve iki numara olmak üzere. Şimdi şöyle ayırıyorum iki numarayı. Bir numarayı açıyorum. Bir numaranın içerisinden bir paket daha çıkıyor şu şekilde. Harry Potter'ımız ve Ron Weasley'i yapacağız. Hermione de var bu sette. Bir tane altın bir kafa çıktı burada. Harry Potter burada altın. Standı da burada çıkıyor. Şöyle takalım. Evet, iksiri de bu şekilde Hermione'nin eline taktık. Şimdi iksir kazanını yapıyorum. İksir kazanı içinde şunları takalım. Çok özlü iksirlerimizi de hazırladık burada. Kenara ayırıyorum onları. Bu arada arkadaşlar Lego'mu yaparken sizlere kısaca Harry Potter'ın bu çok özlü iksir hatasının yapıldığı bölüm hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Harry Potter serisi ikinci devam filmi Sırlar Odası filminde geçiyor bu sahne. iki bin iki yılında çekildi ve hala da günümüzde severek izleniyor. Dünyada büyük bir kitlesi var. Gerçekten güzel bir seri. Şimdi Lego'muza tekrardan devam edelim.
Şu kısım tuvalet. Şöyle göstereyim. Kapısı bile var. Böyle açılıyor, kapanıyor tekrardan. Geldik ikinci pakete. Şimdi sırada ikinci paket var. Burada da görüyorsunuz. İkinci paketi açmam gerektiğini söylüyor talimatlar. Talimatlara uyarak devam ediyoruz. Burada da yine ikinci küçük bir paket daha çıkıyor yanında. Şöyle göstereyim. İkinci küçük bir paket de geliyor. Yani bunu Lego bazen yapıyor. Neden bilmiyorum ama karakterlerin bazı parçalarını büyük pakete koyuyor. Diğer parçalarını ise küçük pakete koyuyor. Zaten bu tek bir karakter olduğu için sürekli uğraşmamız lazım paket açmakla. Neden ikisini ayrı ayrı pakete koymuşlar? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Evet, bu bölümde hatırlıyorsunuz ki Ron Weasley ile Harry Potter karakterlerimiz Slytherin'deki diğer karakterlere dönüşüyorlar. Şu an onları yapıyorum. Sağ tarafımdaki Ron Weasley, sol tarafımdaki ise Harry Potter. Şu anda saç stillerini ve yüzlerini değiştirdim. Aynı filmdeki o karakterlere dönüştüler. Dediğim gibi o karakterlerin isimlerini hatırlayamadım ama siz yorumlarda bana bunu mutlaka belirtin ne olduğunu. İki adet de böyle kutuda da belirttiği gibi ismini bilmediğim mister kartlardan çıkıyor iki tane. Şöyle gösterirsem. Bunları galiba taratmamız gerekiyor. Taratarak bunların ne olduğuna bakarım daha sonra.
Evet, yaz aylarının sonlarına gelsek de sıcak zamanda video çekiyorum. Kameram ara ara kapanıyor, kusura bakmayın. Onun için tekrardan kayda girdim. Şimdi Lego'ya devam ediyoruz. Son kısımlarına geldim. Bayağı bir bitti sayılır arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Devam edelim. Evet, şuradaki çeşme açılıyor. Biliyorsunuz ki filmde de açılıp alt kısımdan diğer bölüme geçiliyordu. Şimdi devam ediyoruz ve bitmek üzere artık Legomuz. Evet, Legomuz bitti. Bu şekilde Hermione, Harry Potter, Ron Weasley ve Universal Harry Potter'la birlikte geliyor seride. Bunlar dediğim gibi değişen karakterler. Şu şekilde sizlere detaylarda da görüyorsunuz zaten şu anda.
Arkadaşlar ben bu Lego'yu beğendim fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ben filmde bu sahnede hatırlıyorum ki Mızmız Myrtle diye bir karakter daha vardı. O neden burada yok bilemiyorum açıkçası. Hani o da olsaydı bence güzel olabilirdi. İyi bir gönderme olabilirdi filme. Filmdeki detayları çok iyi yansıtmışlar. Hatta şu arkadaki pencere detayı dahil. Orada da böyle bir pencere vardı. Bu arada bu Legomuz diğer iki tane Harry Potter Legosu ile birlikte diğer Legolarla bağlantısı bulunmakta. Hatta şurada görebilirsiniz şu kısımda. İki tane giriş bulunmakta. Diğer Harry Potter, dediğim gibi Harry Potter serileriyle birlikte kullanabiliyorsunuz. Eğer buraya bir yere bulabilirsem görselini koyarım muhakkak. Siz de incelersiniz. Legomuz bu şekildeydi. İçinden, kutunun içerisinden dört tane karakter çıkıyor. Bir tanesi Universal Harry Potter. Diğeri normal Harry Potter. Dediğim gibi orada iksirleri kullanarak yüzünü değiştiriyorlardı. Ron Weasley'miz ve tabii ki de Hermione'siz olmaz Hermione Granger bulunmakta. dört tane karakterimiz var dediğim gibi kutuda. Bu Lego setinin kodunu da şu anda burada görüyorsunuz. Buraya bir yere yazdım. yetmiş altı üç yüz seksen altı kodu. Siz de bakıp inceleyebilirsiniz. Ve iki tane de büyücülük kartı çıkıyor. Bunların tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama videodan sonra ben de bakıp kontrol edeceğim. Dediğim gibi geldik videonun sonuna. Uzun aradan sonra yeniden bir Lego serisiyle karşınızdayım. Daha önce buraya bir yere linkini koymuşumdur. Yine Harry Potter serilerinden Zümrüdü Anka kuşunu yapmıştım. Eğer isterseniz inceleyebilirsiniz. Bu arada size bir Lego daha göstermek istiyorum. Bu da Mandalorian'ın gemisi. Şöyle göstereyim. Bunu kardeşim yaptığı için daha öncesinde videosunu çekememiştim. Çok çekmek istediğim bir seriydi açıkçası. Şuradan bir yerden de açılıyor. Mandalorian'ın gemisi. Kokpiti açılıyor böyle. Şurada hatta bebek Yoda bulunuyor. Şöyle göstereyim. Mando'nun kendisini bulamadım ama şu yanları da açılıyor. Gemi bu şekilde açılabiliyor arka kısmı. Mando'yu buldum. Mando geminin içinde. Mandalorian burada. This is the way. Ne diyordum? Yani yol budur. Mandalorian'ı da şöyle göstereyim. Yani gerçekten bu ana kadar izleyen birisi varsa kanalın müdavimlerindendir. Geldik videonun sonuna, bunu sadece göstermek istemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere.